Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video serisiyle karşınızdayım. Bu videomuzda yine bir ehliyet sınav denemesi çözeceğiz. İlk yardım, trafik, motor ve trafik adabı sorular olacak bu bölümde. Arkadaşlar soruları hızlı bir şekilde çözeceğim ben, çok uzamasın diye. Size tavsiyem videoları tekrar başa alıp ikinci kez izlemeniz bu videoyu izleme işi bitince. Bir diğer hususta Instagram'dan bizi takip ederseniz orada da soru çözümleri yapıyoruz. Arkadaşlar sizden ricam kanala abone olun. Kanala abone olduğunuz zaman bende daha çok video çekme hevesi oluşuyor. Daha çok video çekiyorum bu sayede. Kanala abone olmak ücretsiz zaten. Hızlı bir şekilde soruların çözümüne geçelim. Vücut dokularının oksijen ile besin, hormon, bağışıklık ve benzeri elemanlarını taşıyarak yeniden geriye toplayan sistemdir. Yukarıdaki açıklama vücudu oluşturan sistemlerden hangisine aittir? A. Hareket, B. Sindirim, C. Dolaşım, D. Boşaltım. Doğru cevabımız C seçeneği. Oksijen, besin, hormon, bağışıklık benzeri elemanlar taşıyarak diyor. Hemen bununla ilgili şurada bir konu anlatımı çıkarttım. Çok sık çıkmasa da bu soru yine de lazım olur diye şuraya aldım. Hareket sistemi bakın kemik, eklem ve kaslar. Dolaşım sistemi kan, damar, kalp. Sinir sistemi beyin, omurilik, soğan, beyin soğanı, soğancık, omurilik soğanı. Solunum sistemi, solunum yolları ve akciğer. Bakın bunlar geçtiği zaman cümlenin içerisinde solunumla alakalı boşaltım sistemi, idrar, böbrek, sindirimde mide, diş, yemek borusu. Buranın bir fotoğrafını alın. Özellikle şu kısımlar bakın. Bizim sorumuz neydi? Dolaşım sistemiydi. Neydi? Oksijen, besin, hormon, bağışıklık. Dolaşım sisteminde ne? Kalp, damar, kan. Bakın hormon, oksijen. Bakın burası önemli. Ya bu ekranın fotoğrafını alın, size tavsiyem. Lazım oldukça kullanırsınız. Bir sonraki soruya geçiyorum. Karayolu ile demiryolunun aynı seviyede kesiştiği bariyerli ve bariyersiz geçitlere ne ad verilir? A. Okul geçidi, B. Yaya geçidi, C. Hemzemin geçit, D. Rampalı geçit. Doğru cevabımız hemzemin geçit. Karayolu ile demiryolunun kesiştiği şehir içlerinde filan bazen denk gelirsiniz. Oralara hemzemin geçit deniyor. Bir sonraki soruya geçtik. Taşıt yolları üzerine çizilen şekildeki yatay işaretlemelerden hangisi yaya geçidini gösterir? <coughs> Özür dilerim. Arkadaşlar bu yaya geçidi 1. Bu da yaya geçidi 2. Bu yavaşlama tırtıklardır arkadaşlar. Bu şekilde yollarda tırtık tırtık olur, yavaşlar. Genelde nerede olur? Işıklara yaklaşırken veya otobandaysanız gişelere yaklaşırken bu şekilde belirli aralıklarla tırtık çizerler. Yavaşlamanız gerektiğini bildirir. Bunun yaya yoluyla alakası yok. Doğru cevabımız B seçeneği oluyor o zaman. Bir sonraki soru. Şekildeki işaret aşağıdakilerden hangisine verilen yol numarasıdır? E90 bu işaret. Uluslararası yol, devlet yolu, demir yolu, otoyol. Cevap uluslararası yol. Arkadaşlar yolların kodları var. E90 görüyorsanız uluslararası yoldur.
İpek yolu <clears throat> gibi veya uluslar, yani bir ülkeden bir ülkeye geçilen yollar. Şekildeki trafik işareti aşağıdakilerden hangisine yaklaşıldığını bildirir. Bu işaretimiz neydi? En sık çıkan işaret arkadaşlar bu sınavlarda. Bir ileriye doğru ok var, bir de sağa sola doğru ayrım var. Bu nedir? Şu ana yol düz giden, şu kenardan çıkıntılarda tali yol. Doğru cevabımız A seçeneği. Ana yol tali yol kavşağını gösteriyor. Her sınavda çıkar. Bu işareti unutmayın. Bir sonraki soruya geçtik. Burada bu ana yol tali yolun şurada da işareti var. Bakın göstermek için buraya koydum ben konu anlatımı olsun diye. Bakın bu şekildeki bir yolda buradan gelen arabayla hem burada bir de önceliklerden bahsediyor. Bak burası dur yazıyor burada. Bu araba çarpışmış. Suçlu kim? Tabii ki bu işaretlediğim. Neden? Şurası ana yol. Şu levhaya bakarak karar veriyoruz. Zaten yol devam etmiyor. O da ayrı bir mesele de. Yalnız şu levhaya bakarsak şu yol devam ediyor. Dolayısıyla yol hakkı bu arabanın. Fakat bu araba dur yazmasına rağmen çıkmış ve arabaya çarpmış. O zaman suçlu bu. Bakın ana yol tali yol levhasını görün diye koydum. Ayrıca bir de öncelik sorusu çözmüş olduk. Bakalım bir sonraki. Aksine bir işaret bulunmadıkça yerleşim yeri içerisinde karayollarında lastik tekerlekli traktörler için azami. Azami neydi? En fazla hız. Saatte kaç kilometrede? Doğru cevap B seçeneği. Bir sonraki soruya geçelim. Yani öncüllü sorularda hemen bu soruyu önce okuyoruz. Sonra yukarıdaki şeyleri değerlendiriyoruz, öncülleri. Verilenlerden hangileri trafiğin çevre üzerindeki olumsuz etkilerindendir? Olumsuz etkileri. Egzoz gazların hava kirliliğine neden olması olumsuz bir etkidir. Gereksiz yere ve gereğinden uzun kornaya basılması gürültü kirliliğidir. Araçların egzoz borusu ve susturucularında orijinalliğin korunması. Bu olumsuzluğa yol açmaz. Aksine daha iyi sebep sonuçlar alırız. Doğru cevap 1 ve 2 olan şık. Bir sonraki soru kasisli yol işaretini sormuş. Bu gevşek zemin. Bu gevşek buradan kaya falan düşebilir. Bu kaygan zemin, gevşek şev, gevşek zemin. Doğru cevabımız A seçeneği. Zaten kavis işareti hemen belli ediyor kendisini. Bu kaygan zemin D seçeneği. <clears throat> Bir sonraki soruya geçiyorum. Şekildeki taşıt yolu üzerine çizilen yatay işaretlemeye göre araç sürücüsü nasıl davranmalıdır? Şundan bahsediyor. 50 yazıyor burada. Buna göre nasıl bir hareket etmelidir diyor. 50 metre sonra durmalı. Asgari hızı en az 50 km saat hızla gitmeli. C azami 50 km saat hızla gitmeli. D öndeki araçlar arasında 50 metre mesafe bırakmaktadır. Bu 50 işareti nedir? C seçeneğindeki azami, yani maksimum hızı 50 olmalıdır. 50'yi geçemezsin diyor. Bir sonraki soruya geçiyorum. Yaralı veya acil hasta taşıyan özel araç sürücüleri geçiş üstünlüğü hakkını nasıl kullanabilirler? A. Eskort dışında, B. Seyyar tepe lambası taktırarak, C. Sesli veya ışıklı işaretleri vererek, D. Araçlarında bir gözcü bulundurarak.
Doğru cevabımız C seçeneği. Yaralı ve acil hasta taşıyorsanız özel aracınızda dörtlüleri yakarsınız. Işık işareti dediği bu. Bir de sesli de arada sırada kornaya basabilirsiniz diyor. Bir sonraki soruya geçelim. Bayılan bir kazazeden kusması varsa hangi pozisyonda tutulmalıdır? Baş geri yarı oturuş, sırt üstü yatış, dik oturuş, yan yatış. Doğru cevap yan yatış pozisyonu. Arkadaşlar kusmalarda yan yatış yapıyoruz. Neden? Şu şekilde yan yatış yapıyoruz. Sebebi şu. Kustuğunda ya da bilinci yerinde de değilse zaten kusmuk kendini boğabilir. Ama yan yatırsanız kustuğunda en azından kusmuk dışarıya atılır. Çocuğu olanlar da bilir zaten. Çocuk kusması olma ihtimaline karşı her zaman yan yatırıyoruz. Yani kusma ihtimali olan çocukları, reflüsü olan çocukları. Oradan da aklınızda kalsın diye söylüyorum. Yan yatış pozisyonu kusma pozisyonudur. Hele ki burada da zaten bayılan demiş. Yani tam yüz sırt üstü yatırsak ne yapar? Eğer kusarsa kusmuğu geri boğazına geçer, kaçar, kendini boğabilir. Onun için yan yatırıyoruz. Kusmuğu boğazına kaçmasın diye. Bir sonraki soru, verilen bilgi ilk yardım temel uygulamalarından hangisiyle ilgilidir? Kaza sonuçlarının ağırlaşmasını önlemek için olay yerinin değerlendirilmesini kapsar. En önemli işlem olay yerinde oluşabilecek tehlikeleri belirleyerek güvenli bir çevre. Bakın şu anahtar kelime oluşturmaktır. Bu hangi evredir diyor. Bildirme, koruma, kurtarma, tedavi etme. Koruma evresi arkadaşlar. Öncelikle ne yapıyoruz? Koruma. Bu soruya göre. Bildirme neydi? 112 arıyor. Tedavi etme, ilk yardımın başlaması gibi birkaç tanesini de söyleyeyim. Hızlıca geçelim. Aşağıdakilerden hangisi bilinç kaybının en ileri durumudur? Şok, koma, üşüme, bayılma. Doğru cevap koma, bilinç kaybının en ileri durumudur. Arkadaşlar şöyle bir ipucu vereyim size. Ben soruları hızlı hızlı çözüyorum ama siz mutlaka video bitince başa tekrar alın. Ya da gidip kanalda birkaç tane daha video izleyip sınava o şekilde girin. Yani şunun için öyle söylüyorum. Bu videoları bir kere izlemekle aklınızda kalmaz. Her bir videoyu en az 2-3 kere izlemelisiniz ki sorular aklınızda kalsın. Bu sayede daha iyi sonuçlar alabilirsiniz. Onun için kanalın videonun açıklamasına link bırakıyorum. Oradan gidip ehliyet sınavında çıkabilecek diğer soru videolarını da izleyin. Ve her bir videoyu en az, bak aynı videoyu en az 2-3 kere izlemelisiniz aklınızda kalması için. Bir sonraki soru. Aşağıdakilerden hangisi dış kanamalarda yapılacak ilk yardım uygulamalarından? Dış kanama nedir? Kanın dışarı aktığı durumlar. Uzuv kopması durumunda <clears throat> turnike uygulamasından kaçınılması, B. Kanama durmazsa ikinci bir bez koyarak basıncın arttırılması, C. Kanayan yere en uzak basınç noktasına baskı uygulanması, D. Kanayan bölgenin kalp hizasının altına indirilmesi.
Doğru cevabımız B seçeneği. Kanama durmazsa ikinci bir bez koyarak yaranın üstüne basıncı arttırıyoruz. Doğru bu. Diğerler yanlış. Bakın. Bir sonraki soruya geçiyorum. Hemen bir fotoğraflı sorumuz, resimli soru. Manevra hangi amaçla uygulanır? Bu manevra neydi? Hemlik manevrası. Hemlik manevrası niçin yapılırdı? Yabancı cisim tıkanmalarında. Yani boğazında bir nefes darlığı, tıkanma varsa tam tıkanmalarda özellikle Hemlik manevrası yapılır. Yani buradan şunu söyleyeyim ben size. Bazen de şu fotoğrafı verir bazı sorularda. Bu manevranın ismi nedirdir? Hemlik manevrası. Bakın ismi. Unutmayın. Hemlik manevrası. Niçin yapılır? Bu şahsın boğazında bir şey var. Tam tıkanma olmuş. Nefes darlığı yaşıyor. Bir sonraki soru. Verilenler için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Doğru olanlara artı, yanlış olanlara, doğru olanlara böyle, yanlış olanlara eksi işareti vereceğiz. Doğru olanları istiyor bizden. Çok kilolu ve iri yarı kişilerin taşınmasında sürükleme yöntemi. Bakın. Çok kilolu ve iri yarı kişilerin taşınmasında kullanılır mı? Evet. Yani ilk yardımcı çok zayıfsa, taşıyamayacağı durumdaysa yaralıyı tabii ki sürükleyerek taşıyacak. 2. Kazazedelerin dar, basık geçiş güçlüğü olan yerden çıkarılmasında. Burada da kullanılır sürükleme yöntemi. O zaman her ikisi de doğru. Bir sonraki soru. Kişinin çevreyle bağlantısının tamamen kesildiği, uyaranlara cevap vermediği derin bilinç kaybı. Tamamen bağlantısının kesildiği diyor bakın. Herhangi bir uyarana cevap vermediği. Burada da doğru cevabımız nedir arkadaşlar? Koma. Şuraya da fotoğraf koydum. Bu fotoğrafı ben özellikle koydum. Bu ne? İşte komaya girmiş bir kişinin pozisyonu. Bazen bu fotoğrafı koyuyor. Soruda diyor ki bu hangi pozisyondur diyor. Ya da diyor ki koma pozisyonu hangisidir diyor. Bakın onu da göstermek için verdim. Bakın tamamen bağlantısının kesildiği, uyaranlara cevap vermediğinde, bilinç kaybı oluştuğunda bu pozisyona getiriyoruz yaralıyı. Unutmayın. Doğru cevabımız D seçeneği. Bu da ayrıca yeni bir soru. Aslında burada bir soru çözmüş gibi görünüyoruz ama iki soruya cevap veriyorum ben. Hem bu soru hem de koma pozisyonunu gösterdim. Konu anlatım olsun diye. Bir sonraki soru. Aşağıdakilerden hangisi ilk yardım uygulamalarında ilk yardımcının kendisini ve kazazede için alınması gereken önlemlerdendir? Değildir diyor. Pardon, önlemlerden değildir diyor. Kırıkların yerinde müdahale edilmesi önlemlerdendir. Kazazedenin korku ve endişelerinin giderilmesi önlemlerdendir. Kazazedeyi hareket ettirmeden müdahale edilmesi önlemdir. D. Kendisinden önce kazazedenin emniyetini sağlaması yanlış. Önce ilk yardımcı kendi emniyetini sağlamalıdır. <clears throat> Bir sonraki soruya geçiyoruz. Araçta elektrik devresinin yüksek akıma karşı koruyan. Bakın arkadaşlar, yüksek akıma karşı elektrik devresini koruyan eleman buji, soket, ampul, sigorta. Doğru cevabımız D seçeneği, sigorta. Evlerde de aynı mantık. Sigortaların için atar evde. Yüksek akım geldiğinde ya da herhangi bir şase durumu olduğunda atar ki yangın çıkmasın diye. Aslında evin devresini koruyor. Araçta da aynı şekilde sigorta atar ki aracın devresini korur, yangın ve benzeri sebebiyet vermemek için.
Seyir halindeyken aracın gösterge panelinde aşağıdaki ikaz ışıklarından hangisinin yanması fren sistemin hidrolik seviyesi düşüşü veya bir arıza olduğunu bildirir? Yani fren sistemin hidrolik seviye düşüşü. Bu neydi? Doğru cevabımız A seçeneği. Bu frenle alakalı bir ışık arkadaşlar. El freni ya da fren. Bu yakıtınız azaldı işareti. Bu hararet yapıyor aracınız. Yani motorda bir sıkıntı var. Derhal durmanız lazım. Bu da petrol işareti. Bir sonraki soruya geçelim. Aşağıdakilerden hangisi motordaki basınçlı yanmış gazların çıkarken oluşturacağı sesi azaltır? Emme susturucusu, egzoz susturucusu, emme manifoldu, egzoz subabı. Doğru cevap B seçeneği, egzoz susturucusu. Basınçlı yanmış gazlar çıkarken oluşan ses hangisi susturuyormuş? Egzoz susturucusu. Bir sonraki soruya geçiyoruz. Aracın gösterge panelinde bulunan ikaz işareti şundan bahsediyor. Hangisidir? Arkadaşlar bu çok tehlikeli bir ikaz işareti. Yani eğer hareket halindeyken bu işareti gördüğünüzde mutlaka durmalısınız. Emniyetli bir şekilde. Çünkü doğru cevabımız A seçeneği. Motor yağ basıncı ikaz ışığıdır. Yani motorda bir sorun var demektir. Aracı ekranında bir bunu görürseniz bir de akü hareket halindeyken yalnız bunlar. Eksi artı. Bu iki, şurası artı yanlış oldu. Bu iki simgeyi görürseniz mutlaka aracı durdurmalısınız. Bazı sorularda da çıkar. Bu işareti görürseniz ne yapmalısınızdır? Aracı derhal durdurmalısınız. Aklınızda bulunsun. Neden? Çünkü motor yağıyla alakalı bir motorun bir sorunun olduğunu gösteren bir işaret bu. Bir sonraki soru. Lastik değişiminden sonra balans ayarı yapılmaması hangisine neden olur? Aracın daha fazla yakıt tüketmesine, frenleme performansının artmasına, lastik basıncının kendi kendine azalmasına, belirli bir hızdan sonra direksiyon titremesine. Doğru cevap D seçeneği. Balans yapılmazsa direksiyon belirli bir hıza ulaşınca titreme yapar. Yani sürüş zorluğu çıkartır. Şurada da balans ayarını kısaca bir konu anlatımı yaptım. Bakın balans ayarı sırasında lastiğin her iki tarafının ağırlığı eşitlenir ve lastikler sürüş sırasında dengede kalır. Bakın. Bu sayede titreşimlerin önüne geçilmiş olur. Lastiğin düzensiz aşınması önlenir. İyi bir yol tutuşu. Titreşim bakın. Titreşim diyor. Yani arkadaşlar ne diyor? Balans ayarı özellikle de belli bir hıza ulaşınca bu titreşim iyice artar. Bakın burada da yazdı. Direksiyon titremesini önlüyor. Bir sonraki soru, taşıttaki süspansiyon sisteminin görevi. Süspansiyon neydi? Bilen var mı? Hemen bir düşünün. Cevabı verelim, dönelim. Ondan sonra açıklayayım size. A. Yakıt tüketimini azaltmak. B. Aracın dönüşlerini sağlamak. C. Akünün şarj olmasını sağlamak. D. Titreşim salınımları ve ani şokları sönümlemek. Doğru cevabımız D seçeneği. Süspansiyon ne arkadaşlar? 4 tane ön, 2 tane ön, 2 tane de arka lastikli olur genel olarak. Ne yapar? Yaylardır ya da yaya benzer sistemlerdir. Ne yapar? Bir kavisten geçerken ya da bir çukura düştüğünüzde yani sarsıntıyı önlemek amaçlıdır. Amortisör yani aslında.
Neymiş? Titreşimleri önler. Yani ani çukura düştüğünde sönümlemek, yani azaltmak mümkün mertebe. Bir sonraki soru. Araçta yakıt tasarrufu sağlamak için aşağıdakilerden hangisi yapılmalıdır? Eskiyen buji kablolar değiştirilir, motor yüksek devirde kullanılır, trafiğin yoğun olduğu yollar seçilir, araç yokuş aşağı inerken vites açılır, alınıp boşalınıp kontak kapatılır. Bunu asla yapmamamız lazım. Yoğun yerden geçersek yakıt tasarrufu sağlamaz, artar. Motor yüksek devirde kullanırsak da yakıt daha çok artar. A seçeneği, buji ya da bujilerin kablolarını değiştirsek yakıt tasarrufu sağlayabiliriz. Bir sonraki soru, radyatördeki su miktarının azalması aşağıdakilerden hangisine neden olur? Motorun hareketle hararet yapmasına, B. Motor devrinin yükselmesine, C. Klimanın düzensiz çalışmasına, D. Akünün kısa zamanda bitmesine. Doğru cevabımız A seçeneği, hararet yapar motor. Su seviyesi azalırsa. Çünkü daha çabuk ısınır. Anlatabildim mi? Daha fazla su daha geç ısınıyor mesela. Daha az su olduğunda mesela küçük bir cezvede su kaynatırsanız daha çabuk ısınır. Daha çabuk hararet yapar ama büyük bir tencerede kaynatırken daha geç kaynar. Dolayısıyla hararet buradan kaynaklanıyor. Su azalırsa hararet yapma ihtimali artar. Aracın gösterge panelinde şekildeki uyarı lambası yanıyor olması neyi bildirir? Bu lambanın ismi neydi arkadaşlar? Hemen şıkları okuyalım. Lastik basıncının düşük olduğunu, el freni çekili olduğunu, sis lambalarının yandığını, fren balatalarının bittiğini. Doğru cevabımız D seçeneği, fren balataları ile alakalı bir işaret. Her araçta olmayabilir bu gösterge, özellikle eski araçlarda olmayabilir. Ama sınavda yine de çıkıyor. Evet arkadaşlar, bir videomuzun, bir soru çözüm videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Videonun başında söylediğim gibi bu videoyu şu an tekrar başa alıp izleyin. Ya da kanala abone olup kanaldaki diğer videoları izleyin. Her bir videoyu en az 2-3 kere izleyin. Aklınızda kalması için. Bir kere izlerseniz aklınızda kalmaz. Bir diğer konu ise Instagram'dan bizi takip edin. Orada da soru çözümleri yapıyoruz. Arkadaşlar ücretsiz abone olup videoları beğenin lütfen. Sizden ricam. Siz videoları beğenirseniz, kanala abone olursanız ben daha çok video çekerim.